Evet, yeniden merhaba. Ee, şimdi de e, sosyoloji ders videolarımla ilgili küçük bir bilgilendirme için e, sizlerle birlikteyim. E, bildiğiniz gibi, meraklılarının bildiği gibi daha doğrusu, e, kadın yoksulluğuna dair yaptığımız çalışmanın sekizincisini yükleyememiştim. sekizinci ve son dersi yükleyememiştim. sekizinci ve son ders çekimim de bilgisayarım çöktüğünde gitti. Dolayısıyla o dersi yeniden çekip inşallah en kısa zamanda yüklemeyi düşünüyorum. Bu arada yaz döneminde sosyoloji ders dizinine biraz ara vermeye karar verdim. Çünkü insanlar, herkes yoğun bir süreçten geçti. İşte online kurslar, eğitimler, dersler, okumalar. İnsanlar herhalde biraz daha e, zihinlerini boşaltmak, biraz e, daha farklı aktivitelere e, yönelmek istiyorlar. Bu da çok haklıdır. E, dolayısıyla e, biraz kesin tarih vermemekle birlikte e, işte Ağustos başım olur, sonum olur, e, yeni ders dizinimi o zaman e, yayınlamayı düşünüyorum. E, yeni ders dizinimizde de Modernlik ve Dindarlık Arasında Kadın isimli doktora çalışmamı gene makul sürelere bölerek uzunca bir zamanda sizlere aktarmayı hedefliyorum. En güzel programlarda, en güzel günlerde, etkinliklerde beraber olabilmeyi diliyorum. <laughs> İçimde gerçekten çok güzel bir coşku var. Bunun çok güzel eylemlerle, çok güzel e, hallerle gündelik hayata aktarılmasını diliyorum. E, hoşça kalınız.